internet villaya kapatmış ama burada bir içerik söz konusu tabii. İçerikten kastım hile orada dönüyor diye değil. Yani onlara tatil gibi, eğlence gibi gelmiştir. Bunu standart rutin hayatında yaşatmak çok farklı bir şey. Ee, mesela gizli bir kamera koyup evinde çocuğunu internetini keseceğim bir hafta. Ee, dışarı çıkmaya da olduğu zaman yapacağım bunu. Ne yapıyor çocuk mesela gözlemleyeceğim. Hepsi ben Ruhi Cenet. İnsanlar bu hayatta ne kadar yalnız. Yani şöyle bir villada da ben bir hafta kimde olmaz internet. Otururum yani. Amra. E, ev, eve bak. Yüzerim bütün gün ya. Maketten sandal yaparım. ...olduklarından, artık gerçek ilişkilerin kalmadığından, sabah uyandıklarında cep telefonlarına bakmaktan, yataklarından dahi kalkamadıklarından, hiçbir şeye odaklanamadığından ve hayat enerjilerinin ne kadar düşük olduğundan bahsedip durur. Biz de bir villa tuttuk ve 18 yaşındaki dört genci, ki bu insanlar günde 10-12 saat boyunca cep telefonlarına baktıklarını iddia ediyorlar, buraya kapattık. Kapatırken de cep telefonlarına... Bir de telefonlarına 18'miş iyi... bunlar. Evet, <laughs> evet. Çok sıkıntı. <gülüyor> İnternetsiz. <gülüyor> Hayal gücü forever kardeşim. İnersin ortaokula. Aldık. İnterneti bırakın televizyon dahi yok. Sadece hayatın gerçekleri var. Bu insanlar hayatlarında ilk defa gerçek insan ilişkisi kuracaklar ve doğayla yüzleşecekler. Ya yok ya artık öyle bir anlattı ki. Evet yani sanki mağaradan çıkarttılar çocukları da. Dur bakalım nasıl iletişim kuracaklar. Öyle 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 konuşmayı bilmiyormuş gibi davrandı. Ve biz de onları gözlemleyeceğiz. Burada daha önce hiç yapılmamış sosyal bir deney söz konusu. Ve bu tecrübeyi sizlerle paylaşayım izolasyon başlasın. Bak çocuk fenalaşmış gördün mü? <laughs> çocuk fenalaşmış. Mesela şu dört arkadaşın burada chatte mi acaba mesela merak ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk. Herkes kendini hem ismini hem yaşını hem de neden buraya geldiğini söyleyerek size tanıtabilirim. Sizden başlayalım. Merhaba ben Bora. 18 İzmir'den geldim. Ah bir yaka mikrofonu takaydın ya şunlara be. Yani kendimi bir denemek görmek istedim. Beni kötü etkilediğini düşündüğüm bir şey. Ben bunu Kamera. Ya ne kamerası oğlum işte. Kameram gayet iyi ya. Sizi daha böyle farklı bir forma sokayım mı? Al. Al minimum etkiler sizi şimdi. Çalışmaya geldim. Oha dur. Ee, 400 lira yollamış biri. Bakayım buna buna bakayım. Videoyu göndermemin sebebi İbrahim Bey ile Türkiye'de bu akımın herkes tarafından bilinmesini amaçlarımız. Seni de severek izliyoruz. iyi yayınlar. Bana donate atmayın. Abi internet olmasa seni nasıl izleyeceğim? İyi yayınlar demiş. 100 lira atmış armut kafalı. Dur bakacağım bunlara. Şu, unu, bana hatırlatsanıza şunu. Daha fazla donate atmayın. Durun. Durun bir videodan kopmak istemiyorum. İzleyeceğim. Ben Berkay 18 yaşındayım. Kayseri'den geliyorum. Ee... Of ses çok kötü arkadaşlar. Buna bir çözüm bulabilir miyiz? Gigas bir düşün bakayım. Ya videonun sesi böyle. Ee, yani dış dış o... dış sesi almış. Adamların sesi az geliyor. Şöyle yapabilirsin. Ama o da çok Yok olmaz. Bö böyle izleyeceğiz. Böyle böyle izleyeceğiz. Filtre atabiliriz. Ya. Evet. olarak Uzak yakalayıp. Biraz bunu görmek için yani. Merhaba ben Enes. 18 yaşındayım. Çünkü şu anda teknolojiyle geçiyorum. Buraya katılmamın sebebi de bir hafta teknolojiden tamamen uzak bir şekilde kendimi deneyimleyip sonucu görmek istiyorum. Merhaba ben Gökay. İzmir'den geliyorum. Gelme amacım kendimi biraz daha internetten, Instagram'dan özellikle biraz daha soyutlamak. İlk telefonun kaç yaşında senin oldu? 8. 8. Oha 8 yaşın. Sizin te... Bir şey söyleyeceğim. İlk telefonunuzu ne zaman aldınız? Abi ben... benim 14. Ps ben ben tabii benim jenerasyon çok farklı. falan herhalde. Ben 7 yaşında mı 8 yaşında mı ne aldım ya? Şeyi hatırlarsın ama Nokia'nın böyle bir tane sağa o sola çevirince rengi değişen e, telefonu vardı. Hatırladın mı? Evet. Benim i̇şte o zaman almıştım. Benim ilk telefonum hmm, Nokia 3210'du. Hü şeyden Gas'tenin Kuponla kup Kuponlarını biriktirip almıştım bunu. Ahanda buydu. Çok da seviyordum. Yılan King'dim ben burada. Çok güzel oynuyordum. Kırmızı oynayayım. çok iyiydi abi bunun ya. Benimkisi griydi. Böyleydi. Gazetede İ hatırlıyorum. Onları böyle şeylerle laf böyle. Evet. Şey. Sonra annemin 51 onunla konmuştum. Ondan sonra da ilk böyle kameralı telefonum 66 çift sıfırdı. Ya benim de. Ya. Benim ilk telefonum olması şeydi abi o zaten. Kır kral telefondu bu. Ha. Şş. Bir de 66-30 vardı değil mi? Böyle götü büyük altı. Onu bilmiyorum. Bir de bu dönem 66 çift sıfırların olduğu dönemde de Elit kesimin, zenginlerin takıldığı bir Nokia telefon vardı. Böyle nikelaj kaplamalı n gibi bir ne, Neydi? n 75 <laughs> mi? N73 diye hatırlıyorum. Hayır, hayır, hayır. N95 değil. N73 bu 66 şey çift sıfırdan sonra çıkan, kaliteli olan bu da. Şak mı diyorsun. Şakşaklı, aynen böyle sigara paketi o telefon tespit. Anladın? Iğ, dur. E tam 95'le şakşak. Tam bir dakika dur. Lunis 81 on dedi. Bu mu? Yok lan. Bu ne oğlum? Ben böyle. Buna benzer de biraz daha klasik değil mi abi? Evet, evet. Meşhur telefonu ya yani, Nokia'nın. Ha şey metalik şeyleri vardı kenarları bol bol Tabii, bol tabii. Bir renkti. Yok 80 tamam söyledi bak 88 çift sıfır bu. Ha, aynen. Çok baba telefondu Ağabeyim, bu bak. kafamdaki telefonu bildi. Al, altın Altladım. şekli. vardı aynen. Gümüş. Altınım altını vardı. Bir tane özel şeyi vardı, serisi vardı. Kadıköy'de herkes onu kilitliyordu. bak sol alttaki altın sarısı. E, bir vardı vardı özel ben, bir adı. Bentley falan yazıyordu üstlerinde. Millet kendi firmasının adını falan yazıyordu üstüne. Allah'ım ya Rabbim ya gel abiler. <laughs> evet devam edelim. Ya ben ilk telefonumu orta 2'deydim ya da orta 1'deydim. Kaç yaşında oluyorum hesaplayın işte herhalde 12-13 yaşında falan ama bizim zamanımızda 15. çok şeydi yani epikti telefonun olması. Senin nasıl Berkay? 9 ya da 10 sen. İlk telefonuma 9 yaşında herhalde. Yani i̇lk telefonuma 12 yaşında sahip oldum. Daha önce hiç telefonsuz kaldınız mı? Ama böyle bir haftalık bir dönem için. Bir gün değil de bir haftalık dönem. Telefonsuz kalmadı mı? Herkes telefonunu masaya koysun o zaman. O an geldi. Ya yok artık öptü ya. <laughs> Arkadaşlar ben telefonlarınızı alıyorum. Telefonlarınız bana emanet. Bildiğin öptü ya. Sizin için günlük faaliyetler olacak. Aynı zamanda günde bir dakika boyunca da aileyle konuşma oluyor. <laughs> Şimdilik benden bu kadar. Size başarılar dilerim. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizde. Bakalım ne olacak? <gülüyor> <gülüyor> bir diri bir falan oynuyorlar. <laughs> e, değil mi böyle. E, ne yapacağız lan şimdi? sanki böyle hani odada kamera varmış. Üstten böyle kendi görüntümü izledim. Allah falan versin ben. Böyle yol yola falan çekiştiriyorum ayağımı. Böyle yan duruş gibi böyle yatıyor. Kendimi izledim bak yemin ediyorum Oğlum adamlar bildiğin tatil yapıyor şu an ya. <laughs> bildiğin tatil yapıyorlar oğlum. Sucuk yumurta yapıyor. Daha ne isteyebilir bir insan? Bir kere ilk günden hiçbir şey olmaz abi. <laughs> ya bunu da yapmazsın bu arada. Oyuncak <gülüyor> koymuşlar <laughs> biz. <laughs> Biraz da top oynayayım. Ben bir aylık maylık oynuyor ama sarmaz. Isınıyorlar. Açık atma başlamadan önce bilmeniz gerekenler var. Açık arttırma sürelidir, hızlı olur. Aga be eski günler ya. <laughs> YAP <laughs> evet, Yeşil ayırdım efendim, olmuyor. Olmuyor kanka. Çek. Abi. Ve oyun kalmadı. İftiham şu an var ya böyle eve gidesin gel. Ve daha mı olacak? 6 gün kaldı. Altı gün kaldı. <laughs> Adamlar şafak şafak <laughs> sayıyor lan. 6 gün kal dedi oğlum herif. <laughs> ne yapayım lan 24 saat 10. Denekler ilk gün olmasına rağmen birbirlerine <laughs> hızlı <laughs> alıştılar ve şirinlik uyum sağladılar. Grup içindeki hiyerarşi ve görev dağılımı ise çoktan oluşmaya başladı. konuşuyoruz da ben anlamadım yani ama her zaman elinde olan kişi yapıyor. Bak fark ettin mi? Bu arkadaş alfa. Yani bu sürekli bir şey hakkında yorum yapıyor. <laughs> Abire böyle bir ortamı ha, sigara da Ha sigara da bir ortamı böyle bir kesiyor ve anlık olarak rapor veriyor. Bak çok iyi bir denek. Çıktım diyor? O gün işe gitmedim falan diye verdim istifa, çıktım diyor. Sonra da işe gitti yani Ailesine de ve uzman psikologumuz günlük telefon kullanımları 8 saati aşan deneklerin karakter analizlerine başladı. Kendini nasıl biri olarak tanımlarsın ya da çevren? Her ortama uyum sağlayabilen, sakin, sıradan bir insan olarak, sempatik, komik, eğlenceli. Yani genelde sakin, <laughs> kendi halinde. Aslında pek bir çevrem yok ya. Yani. <laughs> o yüzden bilmiyorum. Aga be! Berkay şöyle şöyle bir yani Çok kibarsın diyor mesela annem bana sürekli. Hı hı. İşte bu kadar kibar da olunmaz vesaire. Hı hı. Yani. Şimdi olduğun kişi seni memnun ediyor mu? Ee, yani ilerleyen zamanlarda başka bir işe girersen, başka bir çevre o zaman belki kendimde bir şeyler değiştirebilirim ama şu an için bir sıkıntı yok memnunum yani. Bana göre her şey çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Biraz daha disiplin olsa hayatımda daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani çok fazla arkadaşım olmasını isterdim. Hı hı. En büyük hayalimdi bir sürü arkadaşım olsun. Ya. ya gel lan buraya. Gel oğlum bizim Discord'da takılalım ya. Bak bu çocuk bu çocuk dertli dertli. Ve çekinmiyor derdini anlatırken. Olmadı. Beceremedim. Abi şeyi soracaktım. Neyi? Mi? Ha. Hani mesela bunlar yani nasıl diyeyim. Seçilmiş mi yoksa hani dertleri vardı ruhi böyle bir başvuru formu açıp hani Bilmiyorum, isteyenler ben... mi katılmış acaba? Bence isteyenler anladım başvurmuş. Mı? Anladım anladım. Bilmiyorum ki yani. Başında öyle bir bilgi verdi mi? Chat yakalamıştır onu. Çünkü şeyleri güzel yani çocukların cevapları. Yok yok evet düzgün çocuklar belli. Onun koyayım ruh geldi sandım bir şey oldu evde. Size gözükmedi o. Dostların veya herhangi bir dışarı çıkalım dediğinde internet kullanmak için ya da oyun oynamak için bunu ertelediğin oldu mu? Birisi çağırsa gitmiyorum ya işte işim var diyorum mesela. oluyor. Çok nadirdir ya. Yani ki olmuştur hani dışarı geldi demişlerdir ben. Bak hani. bu arkadaşın içi geçmiş. Bu bitikleri oynuyor şu an anladın mı? Telefon gittiğinden beri böyle. Diğerinin şeyi normal, bakışları normal. Yalnız olanı çok samim buldum. Diğer arkadaşı çözemedim ben. Bir de çağırsaydı çıkardım evet. <laughs> ya şu adamla niye arkadaş olmazsın ya? Süper bir herif değil mi? Bu deneye katılma sebepleri neler? Ya bu deneye katılma sebebim böyle bir şeyden daha önce hiç denememiş olmamdı. En başlıca sebebi bu deneye katılma sebebim öncelikle hazırlandığım sınav. Rahatsızım yani beni kötü etkilediğinden de, etkilediğini de biliyorum. Kendime herhalde iradem yok yani bu konuda. O yüzden dedim de hani birisi zorla belki yaparsa, alırsa telefonu. Karamsarlığa düşmüştüm hı. öyle diyeyim. Hı hı. Ee, i̇nternet bu noktada yardımcı oldu bana. Hani her, her şeyden, tüm gerçeklikten uzaklaşıp sadece sanal dünyada vakit geçirdiğim için. Hı hı şimdi durum böyle olunca yaşta biraz ilerlemeye başlayınca hani Dur oğlum daha gencecik adamsın. Değiştirmek istediğim fark ettim ama değiştiremiyorum bir Ondan dolayı. <gülüyor> <gülüyor> evet, şu an yapacak bir şey olmadığı için ufaktan spora dönüldü. Her sabah olması gereken. Uyandıktan 2 dakika sonra. Bu ortamdaki en büyük eksiği söyleyeyim mi size asıl gerçek deneyin testi nasıl yapılacağını? Abi buraya bir de dört tane kız koyacaksın. Yani <laughs> kötü anlamda söylemiyorum ya. İli, il, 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 il iletişim kurabilmek adına. Buraya dört tane kız kız arkadaşı yerleştireceksin. O zaman bakalım nasıl iletişim kuruluyor. Ama kızlar da bunlar gibi olacak abi Ee Onlar da bağımlı olacak. Onlar da internette takılanlar olacak. E, asıl komünikasyonu öyle görürsün. Şimdi mesela benim çocukluğumu düşünüyorum. Benim çocukluğum e, yazlık bölgelerinde sallıyorum site gazinolarında gündüz lambacun yerken okey oynayarak geçti kızlarla. Mesela kızla erkekti. Yani hep bir grup böyle. E doğal olarak benim şimdi geçmişime indiğim zaman hep bir kız arkadaşlarım, kızlarla iletişim, arkadaşlıklarım, arkadaş grubunun içinde hep yarı yarıya kız erkek oranı. Şimdi yeni nesilde ben bunu çok göremiyorum. Niye bilmiyorum. Yani yeni nesilde bu alfalık değil bak ne kadar garip değil mi? Bunu alfa diyorsunuz direkt. Bu normalde dünyanın en doğal şeyi abi. Yani kız ve erkeğin arkadaş olabilmesi. Niye biz bu kadar yokluktayız da memleketçi arkadaş ilişkisi olarak bu bunu dinleyene bile garip geliyor. Normalde çağ ilerliyor. Modernleşiyoruz. Teknoloji büyüyor. Güçleniyor. Ama insanlar birbirinden daha çok kopuyor. Tamam. Sosyal medya sağ olsun. Ama kız ve erkek ilişkilerin daha da yakınlaşması gerekirken uzaklaşıyor mesela. Kız yok değil oğlum. Nasıl yok? Abi işte Abi iletişim şu anda, anda daha rahat. Için. Ya. İletişim bence daha rahat değil biliyor musun? İnan değil. Millet... Ben kendimden millet, örnek vereyim abi. Ver. Ben mesela Bağcılar'da büyüdüm. Ben ilk böyle ortak e, kız arkadaş grubuna yani grubumda bir e, kadın birinin olmasını ben lise sonda falan herhalde yaşadım. Lise 3'te lise sonunda yaşadım. Tamam. O zamana kadar hep dışarıda işte oraya git buraya gel top oyna tas oyna işte kahveye git ondan bunu gör ondan bunu gör. Mesela benim e, o zamanki yetiştiğim ortamda bu şekilde ilerliyordu. Ama şimdi baktığın zaman e, ilkokulda ortaokulda bile insanlar... Yani çocuklar birbirleriyle rahat iletişim kurabiliyor mesela gibi geliyor bana. Ya ben biraz da bunu şeye yoruyorum. İnsanlar bir kız arkadaş elde ettiğinde ya yani bir kız arkadaşı olduğu zaman bence hemen etkileniyorsunuz oğlum. Hemen böyle bir sevgili olalım moduna mı giriyorsunuz ne oluyor bilmiyorum ama çözemiyorum. Yani bir de sizin Discord için söylemiyorum chat için söylüyorum bunu. Aynı yaş ortalamasından göremiyorum şu an. Ama benim zamanımda benim 3 yıllık, 4 yıllık, 5 yıllık, 6-7 yıllık baya arkadaşlarım vardı yani hani normal. Burada Kordi gibi, Kikas gibi, o gibi, bu gibi. Kız arkadaşlarım vardı. Sizin var mı mesela? Olması gerekiyor bak. Yok diyorsanız bir sıkıntı vardır orada. Sınıf arkadaşlarınızdan bahsetmiyorum bak bu arada. Sınıf arkadaşlarını sananlar var. Unutma lafını. Sen dışarıda bir kız arkadaşınla, normal arkadaşınla, duygusal bir şey hissetmediğin bir arkadaşınla Dışarıda kahve içiyor musun? Geziyor musun? Ee, ya da bir arkadaş grubuyla 3 kız, 4 kız, 3 erkek, 4 erkek gidip bir yerde sinemaya gidiyor musunuz mesela? Örnek veriyorum ya da bir sokakta bir çay bahçesine gidiyor musunuz? Bunun olması gerekiyor arkadaşlar. Yok diyenler buna bir çözüm bulalım. Ha söyle kan. Ya mesela bizim dönemimizde abi şeyler vardı hani şu anda da hala devam ediyorum bilmiyorum. Yazlık grubu diye bir şey var. Evet yazlık grubu bu işlerin başlangıcıdır çünkü evet. yani. Çünkü bir site olur ya da bir işte sallıyorum bir oturduğum mıyit olur. Orada küçükken çocuklar artık yaş olsun şey olsun sokağa çıkınca birbiriyle konuşmak zorunda kalıyordu işte komşunun kızı, komşunun çocuğu. Biz mesela hep şeydik hani. Yazlık grubundan böyle başlamıştır yani başı dediğin senin Ya de şimdi burada de ya, evet şimdi yazlık doğru benim de düşündüğüm zaman okul arkadaşlığım dışında e, en yoğun arkadaşlık hissini yaşadım. Çünkü okulda yaptığın arkadaşlıkla ee, gece 11-12'ye kadar birlikte sahilde oturup kumsalda biri şarkı söylerken gitar tıngırdatırken oradaki ortamın içinde bulunmak farklı. Ama herkes de yazlık imkanı olmuyor. Ama yazlık dediğimiz sadece böyle şey olarak düşünmeyin yani bu köy ortamı olabilir. Ee, herhangi bir yer yani. yani yazın ailecek gidilen yerler olabilir. Ee, bu, bu, imkanı sahip olmayan insanlar arkadaş bulamaz diye de bir şey yok. Chatte hızlı hızlı okuduğuma göre cevaplar veriyorum. Ee, ama eğer ki böyle bir grubunuz yoksa öyle bir grup edinin abi. Edinmeye çalışın. Öyle bir yer yok. Tamam yoksa bile bulabilirsin. Benim mahalle arkadaşlarım vardı oğlum. Sizin yok muydu? Evet evet. Benim mahallede... Top oynadığın, ettiğin. Tabii oğlum. Sak Saklambaç. Onu diyorum abi. Sen de ona Heh. katılırsın mesela. öldüm sözünü özür dilerim. Yo, yani bulunduğun, yetiştiğin çevre... E, ...senle beraber etrafındaki insanlar... ...buna çok etki ediyor diye düşünüyorum. Mesela Kaan da işte Anadolu yakasında... Ee, ...mesela büyümüş, ya zamanını geçirmiş. Ben mesela Avrupa yakası üzerinden bir örnek verdim ve bulunduğum bölgeye göre bir örnek Tabii, verdim. Tabii bu İstanbul... Bence bu olduğun ortama göre çok farklı. E, ya, kesinlikle yani şimdi doğru söylüyorsun. Anadolu yakasında, Caddebostan semtinde büyümüş bir adamın... Tabii. ...oradaki ailelerin bakış açısıyla... ...belki çok daha farklı bir şehirde, farklı bir şehrin mahallesinde... E, ...bir kız, bir erkek oturup rahatça çekirdek çıtlatıp kolasını içemiyor olabilir. Bunlar hep işte empatiler yani farklı farklı bakış açıları o yüzden ben kendi alanımda, kendi yaşadığıma göre ya da kendi yaşadığımıza göre yorum yapıyoruz. bununla ilgili sıkıntı yaşayan çok insan vardır bu chatte yani. Hani garipsenen, yan yana gözükünce hala laf olan. Ne bileyim. Allah kolaylık versin. Ya bu bir kayıp değil ama yani. Bundan kültür farkı tabii ki de olacak ama bu bir kayıp değil. Bunu 17-18 yaşında bu sorunu yaşıyorsan belki 24'üne geldiğin zaman. E, işte diyorum ya bu sizin elinizde abi. Mesela İnsanlar ne yapıyor bunun için? Daha çok çalışıyor, üniversiteye gidiyor. üniversite mesela İstanbul'da okumak istiyor, atıyorum. Ankara'da o, Eskişehir'de okumak istiyor. Kendi ortamını kurmaya başlıyor gibi gibi durumlar. O yüzden eşit seviyelerde doğmuyor herkes. Bu konuda hemfikiriz zaten. Ama bu hiç yaşamayacağınız anlamına gelmiyor tabi bunlar. Devam ediyorum videoya. <laughs> İkinci günde denekleri çok da konuşacak bir konusu kalmadı. Hayda. Gerçekten, gerçekten oturmayı tercih etti. Odanın şekli vakit geçtikçe değişmeye başladı. Koltuklar yakınlaştı. Çok geçmeden telefonlarının eksikliğini hissetmeye başladılar. sıkıldım. Başka bir şey yok. <gülüyor> <gülüyor> ne <gülüyor> sıktın <gülüyor> sen? Kanka. Oğlum deterjan mı koydun içine? Annem yanlış izlemiş. Adam piril dökmüş oğlum yani. <laughs> piril, piril, Abi piril. bunu biliyorum. Yapan arkadaşım. Adam piril dökmüş. Bir, şey bir de bir taktik daha vereyim asla ve asla bulaşık deterjanından bir miktar bile olsa çamaşır makinesine atmayın arkadaşlar bak. <laughs> Onu bir <gülüyor> gün 6 <laughs> ay bıraktım. Bulaşıkları yıkayacağım diye şöyle bir makinenin içine de ekstra güç olsun diye bir döktüm. Yarım saat sonra bir geldim amına koyayım. Köpük şeyine dönmüş. Her makinenin her yerinden köpükler çıkıyor falan tıkandı mıkandı ağzına sıçıldı yani. <laughs> <laughs> Al! Tam olarak bundan bahsediyordum işte. <laughs> Bu ne lan? Efsane. Bakayım mı? Ben size teşekkür etmek istiyorum çünkü aslında daha önce hiç Z jenerasyonu telefonsuz kalmadı. Biz telefonlarımızı bırakarak Y jenerasyonu gibi yaşamaya mahkum kaldık. Bağımlılık hem iradeyi hem aklı öldürüyor. Biz burada bunları tekrar diriltmeye çalışacağız. Dışarıda üşüdüğünüzü fark ettim. O yüzden size birkaç şey getirdim. Çok teşekkür ederim. Sana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bugün için dayandık. Zor bir hafta olacak. Ben sizin başaracağınıza inanıyorum. Ama ikinci gün bitme. Bak bu arkadaşın HP hiç şey canı gerçekten %30'larda falan. Neden gün içinde yaşanan bir durum olay örgüsünü tamamen değiştirmişti. Sabah uyandığımda falan çok yaşıyorum telefonum olmadığını. Hani elim bir gidiyor cebime. Sabah ne hani uyanınca bir alıp Instagram turu, Facebook turu hani bir bakınırız ya. Olmaması mesela beni hala çok üzüyor. Belki dışarıda şu an kötü şeyler oluyor haberim yok. Hava durumunu bile yaşayarak görüyoruz. Saat kavramı diye bir şey de kalmadı. Arda nereye gitti? tamam. Ekip arkadaşımız Arda kişisel telefonunu odada unutmuş gibi yaparak bıraktı ama tüm kameralar kayıttaydı. Allah Allah! Arkadaşlar o 400 öncesi ya, o şimdi düşmüş olabilir. Evet evet eski bunlar, eski bakmayın onları. Bayağı biz zorlanıyoruz. Her an böyle bir telefon veyahut da özellikle bilgisayar ar arıyoruz. Da yok. Olamıyoruz. <laughs> Bilgisayarı çok özlüyorum ya şu an için. Genel olarak teknoloji haricinde hiçbir sıkıntımız yok. Ama onun haricinde telefonun olmama eksikliğini... Oha ne oluyor? bıçak falan aldı oğlum eline. yani arkadaşlarla muhabbet ederken bu o kadar belli etmesi de kendini. Özellikle yalnız kaldığımızda veya sabah ilk uyandığımızda... Böyle bir boşluk hissediyorum yani. <laughs> sık, sıkılıyorum yani. Ben dün demiştim ya, bağımlılık hem iradeyi hem aklı öldürüyor diye. Meğersem gerçekten de bağımlılık iradelerimizi öldürebiliyormuş. Dört genci internetsiz bir hafta villaya kapattık. Belgesel dizisinin ikinci bölümü Zayıf Halkalar. 4 Ocak Pazar günü saat 12.00'da YouTube kanalımızda yüklenecektir. Kaçırmamak için mutlaka şimdi abone olun. Hoşçakalın. <laughs> Niye? Elendin çık. Rui kardeşimiz internet bağımlısını villaya koymuşlar ille de telefon demiş. 4 TikTok bağımlısını bir hafta yüksek güvenlikli akıl hastanesine kapatın. <laughs> <laughs> Acun'un kızı Melisa ben Rui Çelet izliyorum. Ertesi hafta önce neden video atmıyorum? Eksen incelemesi. <laughs> ya bak bu adamlar da internet bağımlısı ama çok taşaklı espriler yapıyorlar ya. Videoyu izleme yorumlarını oku. Aga insan yanında kitap alır, ders kitabı alır. Hiç değilse kendini geçti sıkla ölürsün diğer türlü. Abi seni kapatsalar ne alırsın yanına mesela? Böyle yanında Abi, bunları bak ben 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 şimdi eski toprağım oğlum. Tamam ben de internet manyağıyım falan çocukluğumdan beri öyleyim. Ama ben bana bir şey olmaz. Yani şöyle olmaz. Öyle ikinci gün, üçüncü gün falan ha ha kafayı yiyorum. İnternet lazım falan olmam. Umurumda olmaz. Hatta mutlu olurum yani. Ama bir ay sonra, iki ay sonra kafası gelir. Tamam demeyin oğlum, cidden öyle yani ben e, şey olmam ki. Yapacak bir şey bulurum ben, mutlaka bulurum. Bence herkes bulur da.